Uyur uyanık, biçimsiz rüyanın içinde kaybolmuş labirentlerin soğuk duvarlarına dokunup çıkış yolumu arıyorsun. Unuttuğum tüm cümleleri hatırlamak istiyorum. Sustuğum tüm zamanları geri almak için. Geçmişin bahçesinde boş salıncak, erik ağacına bağlanmış eğreti. Onca yıldan gelmiş gibi yorgun, onca düşünceden türemiş gibi bulanık. Zamanın bir ucundan diğerine yükselirken, yürek burkan sessizliğin içinde artık durduğunun farkında değil. Bir yarım dünyadayken diğer yarımla bu bahçe hüzün ve gidişten doğma. Dalından kopartılmamış pişman erikler. Kırgın hayatın sessiz nezaketiyle bilmem kaç mevsim bekledi kavuşmayı. Bana, geceye, toprağa. Sustuğum tüm cümleleri hatırlamak istiyorum. Kaybettiğim tüm zamanları geri almak için. Bu hareketsizlik korkutuyor beni. Gözlerimi yumduğumda kaç yaşındaydım? Hatırlamayacak kadar yaşlı. Belki de yarı zamanlarıydı ömrün. Bilmiyorum. Uyanmak istiyorum.